Evet Talha, hayırlı olsun. Yeni sezona Denizli İdmanyurdu Gürellerspor'dasın. Neler söylemek istersin?
Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle yeni bir oluşum var. Bugün ilk idmanımıza başladık. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda istediğimiz başarıya ulaşırız. Hocamızla birlikte güzel bir ekip olup bundan sonraki yolumuza güzel adımlarla hedeflerimize ulaşarak başarının sonuna geliriz inşallah.
Bu arada Denizli'nin tek takımı, profesyonel takımı Denizli İdmanyurdu Gürellerspor ve ilk profesyonel senesi tarihi bir şey oluyor aslında. Görev oluyor sizinki.
Evet. İnşallah ilk profesyonel yılı, biz de bu ilk profesyonel yılında güzel bir başarı elde ederiz. İstediği hedeflere ulaştırırız. Elimizden geldiğince en iyi şekilde bu aşamalarda yardımcı olacağız. Ben ve birkaç tane tecrübeli arkadaşlarımız var burada. Onlarla birlikte bu yeni yılda istedikleri doğrultuda hedeflere, başarıya ulaşacağız.